Merhaba EvdeKal Çocuk arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve de arkadaşlar Minecraft'ta Skywars'ta şeydeyiz arkadaşlar. Nedir o? Aa! Şey Skywars, Skywars. Aa, çok şanslıyız arkadaşlar. Bol bol like arkadaşlar, sizden bu videoya bol bol like istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar full demir set, full ne demir artı bir de elmas şeylerimiz var. Tamam, güzel. Direkt şuraya gideceğim arkadaşım. Hedef arkadaşlar, hedefim oraya. Hatta şöyle bir yol çeksem. Hop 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 hop. Bakın mükemmel oynuyorum ya. Anlatamam size. Böyle bir oynayış yok Allah aşkına, böyle bir oynayış. <gasps> Seni yenerim ki ben. Dalga geçmeyeceksiniz şimdi. Arkadaşlar burada da öğrendiğimizde rakibinizi küçümsemeyeceksiniz. Neyse, sıradaki tura geçelim. Bir bakalım. Arkadaşlar o zaman size soru soruyorum. Ronaldo or Messi? Arkadaşlar bilen bilir ama yorumlara yazmasın bilen bilen. Yani benim hangisini sevdiğimi lütfen yazmasın, sonra <laughs> kızarlar bana. Anladınız mı? Neyse ben de söyleyeyim. Adı C. C ile başlıyor. yedi harfli, yedi numaralı. <laughs> Buna da Messi diyenler. <laughs> Yorumlara Messi geliyormuş şimdi. Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi yazıyorlarmış. Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Kara Messi, Messi, Messi. Kara Messi, Messi. Ankara Messi, Kara Messi, Messi, Messi. Kara Messi, Messi. Ankara Messi, Kara Messi, Messi, Messi. Kara Messi, Messi, Messi. Kara Messi, Messi, Messi. Messi, Messi. Ankara Messi, Kara Messi, Messi, Messi. Kara Messi, Messi, Messi. Kara Messi, Messi, Messi. Benim blok biter mi? Selamun aleyküm. Aa, çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor ama çok vuruyor. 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 Böyle bir şey olamaz ama. Arkadaşlar şimdi hemen pembeden gidiyoruz dermişim. Böyle geçecek. Hadi bakalım. Elmas arıyoruz. Bir, iki, şurada bir tane vardır. Üç.
Hadi şanslı çıkalım. Yes. Dermişim. Hadi şanslı. Böyle bir şey olamaz. Şunu almadan. Şöyle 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 mecbur bunları yiyeceğiz arkadaşlar. He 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 he. Ya. Yes. Bunu savaşacağım artık. Şunu bir al. Bunda tabii al olmuyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar mükemmel oynayışımı izleyin. Öldüreceğim. Keserim. Kestim, kestim, kestim. Yes. Yes. Kestim. Oley. Şunu al. Aa, mükemmel. Mükemmel, mükemmel ya. Mükemmel. Buna gerek yok. Tamam. Güzel. Şöyle. Hayır. Hayır. Böyle bir şey olamaz ama ya. Böyle bir şey olamaz ama ya. Böyle bir şey olamaz ama. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı sevdiğinizi görüyorum. İki gün veya bir gün önce yayınladığım videoyu tam on dokuz izlenme kaydetmiş, bir alkış alır mıyız be? Arkadaşlar bu arada son iki abone, hadi. YouTube ben geliyorum, bekle. Bir, iki. Hadi arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar toplam herkes izlediğini saymayalım. Herkesin e, her videomuza şu an on altı videoda şey kaç altı yüz yirmi altı görüntülenme almışız toplam videolarımızda. Oo, çok güzel çıktı. Keskinlik bir sekiz vuruyor, güzel. Ben şimdi bunu ne yapayım ama şomaz. Sana bak. Uy. Ula hamşi tutmuş. Şuradaki elması aldık. <laughs> Yes. Tamam, güzel.
Şöyle bir taktik mi yapsam acaba? Yok ya. Taktik yapayım hatta. Yok. Gerek yok şimdilik. Adamların kafasına inerken yaparız o taktiği. Hop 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 hop. Hayır. Ya yanlış yaptım o taktiği. Yanlış yaptım işte ya. O taktik öyle değildi. T N T iki knockback gerekiyordu ya. Ha! Arkadaşlar iyi oynamıyorum, kabul ediyorum. Arkadaşlar başlıyoruz. Abone olun. Hadi bakalım. Abone olun da şu turu alalım. Hadi bakalım. Kolları sıvadık arkadaşlar. Şaka şaka. Hemen elmas, hemen elmas, hemen elmas, hemen hemen. Göğüslük bir. Güzel. Bu da yerim, yerim, yeriz, yeriz. Bunu yemeyiz, bunu da yeriz, bunu da yeriz. Güzel, güzel, güzel. Moral bozmak yok, moral bozmak yok, moral bozmak yok. Hiç pişman değilim. Arkadaşlar arkadan gizli saldırı, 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 hop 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 hop. Hop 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 hop. Keseceğim, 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 keseceğim. Yes. Tam güzel. Şöyle tam başlığı yok onun da. Sayın. Sayın eledik. Güzel. Oy, çok korktum. Aa, çok korktum arkadaşlar. Ben niye bu kadar tehlikeli bir hareket yaptım? Bordo mavi. Yes. Artık yavaş. Hop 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 hop. Selam. İyi oynuyorum arkadaşlar, hadi. Hadi. Yes. Ne? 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 Ne oluyor ya? Yok öyle bir şey, ben aldım. Yok öyle bir şey ya. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size iniyorum. Pembe gidermişim. Sarı. Daha iyi pembeden. <laughs> O aa <laughs> kız demir gören.
Tamam, şunu da giydik. Güzel, güzel, güzel. Ama aynı şeyler. Güzel, güzel. Moral bozmak yok, moral bozmak yok. Moral... Bu nasıl bir diziliş? Neyse, bu şey yoktur, bir şey yoktur. Neyse, neyse, neyse. Görmedik, hiçbir şey görmedik arkadaşlar. Zı. Elması çök. Ve giy. At. Elmasa çök. At. Adamlar çok erken ortaya gitmiş. Daha biz burada şeyle uğraşıyoruz. Hayır, hayır. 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 Ya nasıl oluyor Allah aşkına? Neyse. Hadi arkadaşlar like atıp abone olun. Yeneceğiz arkadaşlar, hadi. Yeneceğiz. Bakın Türk bayrağı var ortamızda. Kesin bu yüzden bize saldırıyorlar arkadaşlar. Hadi Türk bayrağınızın şanlıyla. Hadi Türk bayrağı. As bayraklı as. Yorumlara yazın arkadaşlar as bayrakları diye. Ve arkadaşlar yorumlara T R Türkiye, Türkiye, Türkiye diye bağırın. <laughs> Türkiye, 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 Türkiye. Türkiye, İstanbul, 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 İstanbul demeyi çok seviyorum arkadaşlar. İstanbul, İstanbul, İstanbul. <laughs> Ne kadar komik ya. Yeah. Bakayım, alırım ya. Oo, wo, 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 wo. Hocam? Hocam ben de Ender Pearl attım. Hocam? Arkadaşlar ben anlamadım, bir dakika. Herkes gördü, herkes şahit. Ya böyle bir şey olamaz. Ama ya. Ama ya. Ya klavyeyi kıracağım. Böyle bir şey olamaz. Ne oluyor ya?
Şunları al şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle, tamam. Tam demir setim. Güzel. Tam demir set olmamız güzel. Şuna baktık. Aha, knockback. Güzel. Allah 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 Allah. Selam. Selam. Selam selam selam. Selam selam selam. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. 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 Ama hocam ben daha iyiyim. Daha çok vurdum. Ya arkadaşlar bir gitsinler artık ya. Bir gitsinler harbi ya. Böyle bir şey olamaz ama ya. Hocam ben yeniyorum. Adamlar ben benim öldüğümü söylüyor. Ya bir gitsinler. Ya. Ya. Ya bir insan bu kadar vicdansız mı olur? İşte bir bir güzel maden ve daha da yok. Ben böyle iş. Ve güzel şey çıkar madenden. Uy. Her şey demir. Güzel. Tek eksiğimiz bir göğüslük. Hadi be. Var mı bir göğüslük bize? Ona almaya gerek yok. Sana at. Göğüslük ama kötü. Neyse. Şuraya gideyim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar aslında hızlı yol çekebilirim. <gasps> Oh. Son anda. Arkadaşlar bayağı. Aa! Ya. Buraya hiç sıkışmak istemiyordum ya. Buraya sıkışmasaydık. Şimdiki bir, iki.
Neyse neyse neyse, moral bozmak yok. Burası sandığı açmışız. Zaten açmışız. Şimdi buraya gel. <laughs> Tabii ki de hayır. <laughs> Vaka vaka e e shamina mina sangriwa enna a a shamina mina e o shamina mina e e shamina mina shangriwa enna a a shamina mina e e waka waka e samina mina sangriwa enna a a samina mina lo lo amina mina e e samina mina sangriwa enna a a samina mina e e. Bu nerede ya? Burada bir yerdeydi daha demin biri. Biri vardı burada. Ben mi yanlış gördüm? Yo. Samina mina e vaka vaka e e samina mina sangriwa enna a a samina mina o amina mina e e samina mina sa. Adamı daha kılıcı eline aldırmadık. Samina mina e e vaka vaka. Yes! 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 Kestik, kes, kestik, kestik. Tamam. Güzel, bu işimize yaramaz. Gördüğüm ilk adamdan blok alacağım arkadaşlar. Şu anda blok kıtlığı çekiyoruz. Kıramadım. Ya bende bundan var. Şunu kır. Ya aynı şey iki kere, üç kere üst üste çıkmaz ama ya. Ama ben böyle. Ya ama böyle. Arkamı kollamam lazım arkadaşlar. Hadi be. Hadi be. Hadi. Hadi. Mükemmel oynamak için buna da ihtiyacımız var. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şunu al. Şunu çıkar. Hadi bakalım. Bunu at. Daha demin çıktı. Çıkar.
Şuraya bir gideyim. Şöyle. Arkadaşlar blok, bloklarımı idare... <gasps> Hayır. Adam arkamdan gelmiş ya. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.